Yeni ay programımızın Mayıs ayı bölümüne hoş geldiniz. Bu ay Mayıs ayını konuşacağız. Burç yorumlarımızı yapacağız. Seçim için öngörülerimi sunacağım. Ay tutulmamız var. Bu ay ay tutulmasından bahsedeceğiz. Mayıs'ın ilk 15 günüyle Mayıs'ın ikinci 15 günü çok farklı dönemler. Bu ikisinden bahsedeceğiz. Umarım bu bölümde sizin Mayıs ayınızı çok daha kolaylaştıracaktır. Başta biraz sert başlayacağız. Buna hazırlıklı olmalıyız. Psikolojik olarak özellikle 4-5-6 Mayıs'ta ay tutulması var. Çok etkili bir ay tutulması. Bu yılın bence en önemli ay tutulması. Akrep Burcu'nda olacak. Bu yüzden öncelikle psikolojikman bu aya hazır olmak çok önemli. Ay tutulmasıyla başlıyoruz Mayıs ayına. Akrep Burcu'nda olduğu için psikolojik bir dönem olacak. Psikolojimizi en güçlü şekilde tutmamız gereken, hiçbir tartışmaya girmememiz gereken, hiçbir öfke, kin, rekabet enerjisinde olmamamız gereken bir dönem. Mayıs ayının ilk 15 gününü gece olarak düşünürsek ikinci 15 günü tam olarak gündüz. Çünkü ilk 15 günde hem ay tutulması oluyor hem Merkür Retro devam ediyor. En güçlü şekilde Mayıs başıyla birlikte geçiş yapacak Merkür Retro ve üstüne ay tutulmasının olması astrolojik olarak sıkıntıdır. Karanlıktır. Akrep en derinlerde olan her şeyi ortaya çıkardığı için tutunduğumuz öfke, içimize attığımız öfke, gizli şeylerin ortaya çıkmasıyla birlikte ikili ilişkilerde bir gerginlik enerjisi olabilir. Bu yüzden kesinlikle ilk 15 günü çok sakin geçirmeliyiz. Hiçbir tartışmaya girmemeliyiz. İlişkisi olanlar ikili ilişkilerinde, iş yerinde olanlar patronlarıyla, iş arkadaşlarıyla hiçbir şekilde tartışma enerjisinde olmamalılar. Türkiye'ye bakarsak zaten Türkiye'de Akrep Burcu. Türkiye'nin burcunda bir ay tutulması olacak. Zaten seçim haftalarında olacağız. Özellikle siyasi tartışmalardan uzak durmamız gereken bir dönem olacak. Biraz daha kendi halimizde takılmamız gereken, yine de içimizde tuttuğumuz şeyleri bir şekilde de ifade edebilmeliyiz. Çünkü gene akrep enerjisi içimizde tuttuğumuz şeyleri fazlasıyla kendimizde patlatmamıza sebep oluyor. Bu yüzden doğru iletişimle kendimizi ifade etmemizde, içimizde hiçbir şey tutmamamız da önemli. Akrep enerjisi biraz da enerji atamamaktan gelir. Bu yüzden spora başlamak iyi gelebilir. Gündem dışında kendimizi meşgul edebilmek en rahatlatıcı şey olacaktır. Akrep enerjisi astrolojide cinsellikle de alakalıdır. Cinsel olarak kendimizi çok fazla baskıladığımız noktalarda da çok büyük öfke patlamalarına sebep olur. Bu yüzden sevişin diyebiliriz. Öfke, kin bize geri döner bu dönem. Negatiflik geri döner. Bu yüzden sizi negatife sürükleyen çevreden kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Mesela en negatife sürükleyen noktalardan biri bence sosyal medya. O yüzden biraz sosyal medyadan uzak durmak da büyük katkı olabilir. Çünkü öfkemizi bir şekilde dışarı vurmak isteyeceğiz. Bu da sosyal medyada çok fazla olabiliyor. Kendi alanımızda kalmak önemli. İlk 15 günü çok sakin geçirebilirsek ikinci 15 gün ise çok güzel bir dönem başlatacak. Özellikle Jüpiter'in Boğa burcuna geçişi, Boğa burcu yeni ayıyla birlikte çok güzel bir dönem var. Geceden gündüze geçtiğimiz bir dönem. Akrep tutulması duygusal dönüşüm demektir. İkili ilişkiler özellikle önemli olacak. Karşımızdaki insana duygularımız değişebilir. Farklı duygulara bürünebiliriz. Bu da bir öfke yaratabilir. Bu değişime izinli olmamak, ilişkiye takılı kalmak öfke yaratabilir. Bu noktada ikili ilişkilerde konuşabilmek, aradaki gizliliğin dağılması ikili ilişkilere uzun vadede çok büyük katkı olabilir. Bu noktaya ikili ilişkilerde dikkat edebiliriz. Akrep tutulması en derinlerde olan potansiyeli de ortaya çıkartır. Bu yüzden de kariyer olarak, iş olarak, Dünya görüşü olarak, her görüşü olarak büyük bir değişim içinde olabiliriz. Bu noktaya izinli olabilmek önemli. Bir şekilde değişip dönüştüğünüzün farkında olabilmelisiniz. Akrep enerjisi sizi güvenli alandan çıkartmaya çalışabilir. Güvenli alan nedir? İşinizde memnun değilsinizdir ama bu sizin için güvenli bir iş alanıdır. Bu noktadan sizi çıkartmak için mobbingler uygulanabilir. İş yerinde tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bunu bir mesaj olarak algılayabilmelisiniz. Çünkü bu dönem kaotik bir dönem. Kaosun sizi değiştirebileceği, kendi yolunuza çevirebileceği dönem. Bazı konularda da bu kaosu değerlendirebilmelisiniz. Kaosu kendi faydanıza çevirebilmelisiniz. Bunu bir mesaj olarak alırsanız sizi güvenli alandan çıkartmak isteyecektir. İlişkilerde de aynı şekilde. İlişkiniz bağımlılık mı, bağlılık mı yoksa gerçekten sevgi ve aşktan, iletişimden mi işlev görüyorsunuz? Bu dönem çok net anlayacaksınız. Eğer çok büyük tartışmalar içindeyseniz Mayıs'ın ilk 15 günü kesinlikle ilişkide değiştirmeniz, dönüştürmeniz gereken bir şey vardır. Bunu kesinlikle halı altına süpürmemelisiniz. Bu değişim, bu kaosla birlikte büyük bir değişim olarak gelecek. Hayatınızın her kısmındaki kaosu bu şekilde algılayabilmelisiniz. Sizi o güvenli alandan, bağlılıktan, bağımlılıktan çıkarmaya çalışacak bir ay tutulması olduğunu fark edebilmelisiniz. Ay tutulmasının en önemli dönemi 4, 5, 6 Mayıs özellikle. Tam ay tutulmasının olacağı dönem. O dönem biraz ruhsal olarak da gergin hissedebiliriz. Özellikle o 3 günü çok sakin geçirebilmek bu ay tutulmasında atlatmamızı sağlayacaktır. Akrep dolunayları, yeni ayları, ay tutulmalarında kadınlara karşı büyük bir etki olabiliyor. Özellikle kadın şiddeti olabiliyor. Bu tür haberler çok fazla çıkabiliyor. Bu noktada kadın haklarını daha çok savunabilmemiz önemli olacak. 15 Mayıs sonrası her şeyin biraz daha düzeldiği bir dönem. Merkür Retro'nun 15 Mayıs'ta bitişiyle akrep tutulması, daha önce yaşadığımız güneş tutulması ve ay tutulmasında biraz daha geride kalmasıyla 15 Mayıs'ta her şey biraz daha açıklığa kavuşacak. Çok daha iyiye gitmeye başlayacaktır. Bu yüzden ilk 15 günü biraz sabırlı, biraz daha çözüm odaklı geçirirsek Mayıs ayını en iyi şekilde değerlendireceğimizi düşünüyorum. Bu dönemin burçları etkisi Koç burçları için önemli bir dönem. 8. evlerinde olacağı için en çok dönüşümü onlar yaşayacak. Güneş tutulmasının etkileri de devam ediyor. Dönüşüme izinli olmaları özellikle onlar için önemli. Onlar biraz daha harekete geçmeliler. Kendi hayatlarına daha güçlü adımlar atmalılar ve değişim, dönüşüm açısından da izinli olmaları gereken bir dönem. Çünkü yeniden doğuyorlar. Bazı şeyleri geride bırakıp bazı şeylere veda etmek durumundalar ki yeniden doğuş, yeniden kendi yollarına çıkabilsinler. Akrep tutulmasını bu şekilde değerlendirebilmeleri önemli. Biraz öfkesel durumlar tabii ki olabilir. Dönüşüm dönemleri öfke yaratabilen dönemler, izinli olmayanlar için özellikle. Bu yüzden sakin kalabilmeleri özellikle Koç burçları için sonuç odaklı olmamaları önemli olacak. Süreç odaklı, yol odaklı kalabilmeliler. 15 Mayıs sonrası Koç burçları için özellikle maddi konular çok katkı olacak. Maddi yükselişler yaşayabilirler. Alım satım için 15 Mayıs sonrası iyi. Maaşlarında çok büyük yükselmeler yaşayabilirler. Koç burçları için de 15 Mayıs sonrası iyi bir dönem. Boğa burçları ikili ilişkilerde yaşayacaklar. 7. evlerinde yaşayacaklar bu ay tutulmasını. O yüzden ikili ilişkilerine, aşk ilişkilerine, evliliklerine ve ortaklıklarına etki edecek.
Bu yüzden bu noktalarda en başta bahsettiğim sakinliği koruyabilmeleri, ilişkilerinde çözüm odaklı olmaları önemli. Kısa vadede kaosken uzun vadede çok büyük katkı olacaktır tutulmalar. İkili ilişkilerinde dönüşüm yaşayacaklar. İkili ilişkilerinde iletişim kurarak, sorun çözerek geçirmeleri, çok tartışma enerjisinde olmamaları, tahammül düşeceği için bu dönem herkes açısından ikili ilişkilerde de bu tahammülü yükseltmeleri de çok büyük katkı olabilir. 15 Mayıs sonrası için Boğa burçlarına gerçek bir güneş doğacak. Jüpiter onların burcuna geçecek ve bir yıl boyunca da orada kalacak. Her konuda genişleme, büyüme yaşatacaktır. Şanslı olacakları dönem hem maddi açıdan hem kariyer açısından hem ilişkiler açısından en iyi dönemleri başlayacak. 15 Mayıs'a kadar sabırlı, çözüm odaklı geçirmeleri 15 Mayıs sonrası harika bir dönem başlatacağını düşünüyorum. İkizler sağlık evinde ve iş arkadaşları evinde yaşayacak. İş arkadaşlarıyla 15 Mayıs'a kadar kesinlikle tartışma enerjisinde olmamalılar. Özellikle 3, 4, 5, 6 Mayıs'ta. Diğer yandan sağlıksal ufak tefek durumlarla karşılaşırlarsa halı altına süpürmemeliler. O noktada çalışmalar yapmaları, doktora gitmeleri, sağlıklarına önem vermeleri ikizler için Mayıs'ın özellikle ilk haftası çok önemli olacak. Mayıs ortası itibariyle de Jüpiter 12. evine geçeceği için ruhsal olarak iyileşme yaşayacaklar. Ruhsal olarak uzun süredir yaşadıkları psikolojik dönemden çıkma dönemi ve iyileşme dönemi olacak. Gizliliğin fazlalaşabileceği de bir dönem tabii ki. Ancak ruhsal bir gelişim dönemi olacak. Bu yüzden de psikolojikman ruhsal olarak çok iyi hissedecekleri, kendilerini daha ait hissedebilecekleri bir döneme giriyorlar. Gizlilik fazla olacağı için iletişime önem vermeliler. İletişim olarak yardım istemeliler. Ruhsal olarak düşük hissettikleri zaman danışabilecekleri insanlara danışabilmeliler. Bu noktaya dikkat ederlerse ikizlerin de iyi bir dönemi 15 Mayıs sonrası başlayacaktır. Yengeç burçları 5. evinde yaşayacaklar bu akrep tutulmasını. Bu yüzden aşk evidir. Aşk hayatlarında dönüşüm, değişim dönemi olabilir. Onlar da ikili ilişkilerinde tartışma enerjisinde olmamalılar. Bu dönem aşkları çok tutkulu olabilir Mayıs'ın ilk 15 günü. Uzun zamandır bekledikleri tutkuyu bu dönem bulabilirler. Sevgi, aşk evet ama tutku olmayan ilişkiler bitme enerjisine geçebilir. Bu noktaya dikkat edebilirler. Yengeç burçları için 15 Mayıs sonrası 11. evlerine geçiyor Jüpiter. Topluluğa karışabilecekleri, topluluk tarafından tanınabilecekleri, arkadaşlık grubundan fayda sağlayabilecekleri bir dönem başlıyor. Diğer yandan 11. ev umutlar ve hayaller evidir. Hayallerine ulaşabilecekleri bir yıla başlayacaklar. Özellikle 15 Mayıs 2023, Mayıs 2024 arası kalabalıklar içinde olmalılar Mayıs ortasından itibaren. Kendi içlerine daha fazla çekilmeyip 15 Mayıs sonrası biraz daha insan içinde olabilmeliler. Oldukları ortamlardan, kalabalıklardan fayda sağlayabilecekleri güzel bir dönem başlayacak 15 Mayıs sonrası. Aslan burçları 4. evde yaşayacaklar akrep tutulmasını. Bu noktada da aile konularına dikkat etmeliler. Aile konusunda çok fazla tartışma dönemi olabilir. Aile içinde bulundukları ortamda çok tartışma enerjisinde olmamalılar. Ailenin sorumluluğunu alıp kendilerini geri plana atmamalılar. Aile konularında etkili bir ilk 15 gün var. 15 Mayıs sonrası onlar için de kariyerde çok büyük bir yükseliş başlayacak. Mayıs ortasından 2024 Mayıs ortasına kadar kariyerde en iyi dönemlerini yaşayacaklar. Kariyersel değişimler için de 15 Mayıs sonrası Aslan burçları için çok olumlu. Kariyerde yükseliş açısından yeni kariyer Adımları açısından da 15 Mayıs sonrasının faydasını göreceklerini düşünüyorum. Başak Burçları 3. evde yaşayacaklar. Bu da iletişim konusunda zaten Merkür Retro'nun sorunlu döneminden geçtikleri için iletişim sorunları yaşamaya devam edebilirler. İlk 15 gün yanlış anlaşılmalar, atılacak mailler, iletişim sıkıntıları yaşamamak için biraz daha odaklarını yüksek tutmaları gerekiyor. Yakın akrabalar, kardeşler konusunda tartışmalardan uzak durmaları gereken bir dönem. Başak Burçları için de 15 Mayıs sonrası yurt dışı önleri açılabilir. Yurt dışı konuları fazla olabilir. Okulda okuyan Başak Burçları için iyi bir dönem 15 Mayıs sonrası başlayacak. Sınavlarında daha büyük başarılar görebilirler. Terazi burçları için ikinci evlerinde bir akrep tutulması var. Bu da maddi konularda ilk 15 günü biraz sakin geçirmeleri gereken bir süreçten geçeceklerini söylüyor. Maddi yatırım, alım satım için 15 Mayıs sonrasını bekleyebilirler. Borç, kredi işlerine girmemeliler. İlk 15 gün. Onu da 15 Mayıs sonrasına bırakmaları daha büyük katkı olur. 15 Mayıs sonrası çok toplu para girişleri olabilir. Çok uzun zamandır bekledikleri büyük para girişleri 15 Mayıs sonrası mümkün gözüküyor. Bu döneme kadar dönüşümleri biraz zorluydu ama 15 Mayıs sonrası değişim dönüşümleri de kolaylaşacaktır Jüpiter etkisiyle. Akrep burçları için ay tutulması onların burcunda zaten. Bu yüzden en çok etkilenecek burç akrep burçları. En başta akrep tutulmasında bahsettiğim her şey onlar için ekstra geçerli. Orayı da dinlemelerini tavsiye ederim. Onlar için büyük bir duygusal dönüşüm, değişim dönemi olacak. Bu yüzden en sakin olması gereken akrep burçları, en üstüne gidilmemesi gereken de akrep burçları. İlk 15 gün çevrenizde akrep burcu bir insan varsa tahammülünüzü ona çok fazlasıyla yükseltmeniz iyi olabilir. Çünkü gergin hissedebilirler. 4-5-6 Mayıs dönemi en gergin dönem. O dönemi kendi hallerinde tartışmaya girmeden, negatife düşmeden, psikolojik olarak bunalım enerjisine girmeden geçirmeleri her şeyi kolaylaştıracaktır. 15 Mayıs sonrası ikili ilişkilerde, evlilikler, ortaklıklar konusunda şansa erişecekler. Özellikle akrep burçları için bu yaz evlilik açısından çok iyi bir dönem. 22 Temmuz'a kadar. 22 Temmuz sonrası Venüs Retrosu var. Onu Temmuz ayı videosunda konuşacağız. İkili ilişkilerde yeni ilişkilere de 15 Mayıs sonrası açılabilirler. Yol arkadaşı olacak, çok daha ona büyütecek, katkı olacak ilişkilere de erişebilirler. Yay burçları için 12. evde bir akrep tutulması var. Bu da ruhsal olarak gergin hissedebilecekleri bir dönem olduğunu söylüyor. Onlardan gizlenen şeylerin ön plana çıkması, gizli düşmanların ortaya çıkması gibi durumlarla karşılaşabilirler. Ancak kaotik bir dönem olmasına rağmen iyi bir dönem aslına bakarsanız. Çünkü gizli düşmanlarınızın ortaya çıkması, sizden gizlenen şeylerin ortaya çıkması büyük bir hayal kırıklığı yaratsa da uzun vadede zaten size katkı olmayacak insanlardan kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu yüzden ruhsal olarak o gerginlikten uzak durmanız size bu dönemi de kolaylıkla geçirecektir. 4-5-6 Mayıs'ta uyandığınızda gün olarak gergin hissederseniz bunun ay tutulması ile ilgili olduğunu, odağınızı değiştirmeniz gerektiğini, dışarı çıkıp bir yürüyüş yapmak bile çok iyi gelebilir. Odağınızı negatife kaydıran ne varsa tersine odağınızı çevirmeniz gerekiyor. 15 Mayıs sonrası ise 6. evinizde ciddi anlamda Şifalanacağınız, sağlık olarak iyileşmeler sağlayacağınız, özellikle sağlık sorunları yaşayan yay burçları için 15 Mayıs sonrası çok iyi bir dönem başlıyor. İş arkadaşlarınıza, işinize alışabileceğiniz, daha ait hissedebileceğiniz bir dönem başlatacak 15 Mayıs sonrası. Bu noktada şanslı olacağınız sürece gireceksiniz. Oğlak burçları 11. evde arkadaşlıklar konusunda sıkıntı yaşatabilecek bir ay tutulması var. Arkadaşlıklarınızın biraz daha gerçek yüzünü görebileceğiniz bir dönem. Bulunduğunuz ortamları değiştirmeniz gereken, çevrenizi biraz değiştirmeniz gereken bir dönem olduğunu hatırlayabilmelisiniz. Çünkü bunu değiştirmeniz için kaos olacaktır. Arkadaşlıklarınızın sizden gizledikleri gene ortaya çıkabilir. Doğru arkadaşlıklara ilerleyebileceğiniz ama bu doğru arkadaşlıklara ilerlemeden önce yanlış arkadaşlıkları fark edebileceğiniz bir dönem olduğunu hatırlarsanız bu dönemi kolaylıkla geçebileceğinizi düşünüyorum. Negatif düşüncede olmamanız gereken bir dönem olduğunu hatırlayın. Çünkü geleceğe yönelik sorduğunuz sorular negatife düştüğü anda bunu da hayatınıza çekebilirsiniz bu dönem. Bu yüzden negatiften kesinlikle uzaklaşmanız, negatif arkadaşlıklardan, enerjinizi düşüren her şeyden uzaklaşmanız gereken bir dönem olduğunu bilin. 15 Mayıs sonrası da aşk hayatınızda büyük gelişmelerin olabileceği, şanslı olabileceğiniz bir dönem başlatacak. Yeni aşklar açısından 5. evinizde Jüpiter olacak uzun bir süre. Çocuk bekleyen Oğlak burçları için önemli bir sene olacak. Çocuk haberlerinin çok fazla olabileceği bir yılı yaşayacaksınız. Aşk hayatında çok karmaşa yaşayan Oğlak burçları için de çok iyi bir sene başlatacak. Yol arkadaşlarınızı bulabileceğiniz, şanslı ilişkiler içinde olabileceğiniz bir dönem başlatacak 15 Mayıs sonrası. Kova burçları kariyer açısından en önemli sürecini yaşayacak ilk 15 gün. Bu yüzden kariyer açısından negatife düşürmeye çalışılacaklardır. Kariyer açısından ne yaptıklarını fazla sorgulayacakları bir dönem olacak. Bu yüzden dış etkenleri umursamamanız gereken, kendi yolunuzda kalmanız gereken çok önemli bir ilk 15 gün yaşayacaksınız. Çok yoğun bir ilk 15 gün yaşayabilirsiniz. Hatasız geçirmeniz çok önemli ki yine öfkeye yenik düşüp de kendinizi hırpalamamanız gereken bir dönem. Üstlerle, patron, müdür, ailede ebeveynler tartışma içine girmemeniz gerekiyor. Kendi yolunuzda, kendi hedeflerinizde kalmanız gereken bir ilk 15 gün yaşayacağınızı düşünüyorum. Kariyer noktasında en sakin olmanız gereken dönem olduğunu hatırlayın. 15 Mayıs sonrası ise satın alımlar, ev, araba konusunda iyi bir dönem olacak. Ev değişimi, taşınmalar katkı olabilir. Kendinize ait hissedeceğiniz yeri bulabileceğiniz dönem başlayacak 15 Mayıs sonrası. Aile konusunda şanslı olacağınız, aileden çok iyi haberler alabileceğiniz bir dönem. Kendinizi bu dünyaya daha ait hissedebileceğiniz bir yıl başlatacak. Bu yüzden de biraz daha 15 Mayıs'a kadar sabırlı davranıp 15 Mayıs sonrası hayatınızı şekillendirmeniz size katkı olabilir. Balık burçları kendi odaklarında kalmaları gereken önemli bir süreç yaşayacaklar. Kaostan beslenmemeliler, kendi hallerine kapanmamalılar. Özellikle yüksek okullarda okuyan balık burçları derslerine, sınavlarına odak almaları önemli. Çünkü burada odağınız biraz dağılabilir ilk 15 gün. Yurt dışına çıkacak balık burçları biraz daha biletti, vizeydi. Bunlarla sorun yaşayabilirler. Bu noktaya biraz dikkat edebilirler. Bir bilinç açılımı olacak. Akrep etkisi olduğu için biraz negatif enerji çok fazla ortaya çıkabilir. Kendinizi kaotik dönemde düşürmemeniz gerekiyor. Kendinizi kendinize kapatmamanız gerekiyor. Pozitif enerjide olabilmeniz, düşünce tarzınızı biraz daha pozitife çevirmeniz, bunun bir süreç olduğunu bilebilmeniz önemli. Çünkü ilk 15 günde olacak durumlar uzun vadede size de çok büyük katkı olacaktır. 15 Mayıs sonrası da 3. evinize geçecek. İletişim noktasında, sınavlar noktasında, yakın akrabalar, kardeşler konusunda çok büyük bir şansa erişeceksiniz. Seyahatler açısından da güzel bir dönem başlayacak Balık burçları için. Genel olarak 12 burcunda ilk 15 gün sabırlı, sakin kalıp 15 Mayıs sonrası bütün planlarını hayata geçirebilmesi çok büyük katkı olacaktır. 14 Mayıs'ta bir seçime gireceğiz. Seçim hakkında görüşlerimi yılbaşı programında söylemiştim.
Seçimin ne tarihini biliyorum ne de ikinci adayı biliyorum. Ama %99 sadece Kılıçdaroğlu'nun haritası Mayıs-Haziran ayında çok çok iyi. Büyük ihtimal Kılıçdaroğlu'nu yapacaklar. Onu yaparlarsa kazanacağını düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu'nun aday olabileceğini ve Kılıçdaroğlu'nun haritasının iyi olduğunu söylemiştim. Bunu niye söylemiştim? Çünkü Trump'ın seçimi kazandığı haritayla Kılıçdaroğlu'nun haritası 14 Mayıs'ta neredeyse aynı. Bu yüzden de seçimi de kazanabileceğini düşünüyorum. Kısa vadede iyi bir haritası var. Recep Tayyip Erdoğan'ın haritasında da iyi açılar var ama onunki uzun vadeli iyi açılar. O gün için çok iyi açıları olduğunu söyleyemem. O günden sonra haritası çok daha iyiye gidiyor Tayyip Erdoğan'ın. Kasım 2024'e kadar seçim trafiğine gireceğimizi, fazla seçime girebileceğimizi de düşünüyorum. Bu yüzden Recep Tayyip Erdoğan'ın haritası 2024 Kasım itibariyle çok daha iyi. O gün belki sert açıları var ama uzun vadede de iyi açıları olduğunu söylemem gerekiyor. İkinci durumda şu: 14 Mayıs 28 Mayıs değil de 4 Haziran 18 Haziran'a da sarkabileceğini de düşünüyorum. 14 Mayıs'ta seçim olup daha sonra tekrarlanıp tekrar 18 Haziran'da da bir seçim olabileceğini öngörüyorum. Ama bunlar olasılıklar. Muharrem İnce'nin özellikle akrep tutulması Mayıs'ın ilk haftası Muharrem İnce'nin haritasında sert. İkinci tura kalırsa 28 Mayıs'ta daha iyi haritası var ama Muharrem İnce'nin şahsen kısa vadede bir başarı kazanabileceğini çok düşünmüyorum. Sinan Oğan'ın haritası iyi ama yeterli gelmeyebilir. Onun da 2024 itibariyle başarısı çok daha güçlü gözüküyor. Seçimde yeterli oyu alamayabilir ama uzun vadesi için kendine göre yüksek bir oy alabilir. Onun da 2024 itibariyle daha büyük bir yükselişi var. Muharrem İnce Satürn döngüsünde. Satürn döngüsü biraz sıkıntılı dönemdir. Çok fazla değişkenin olduğu bir dönemdir. O yüzden bu arada haritasını olumlu göremiyorum. Ama onun da 2025 itibariyle her şey çok daha rayına girecek. Özet olarak seçimi Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini düşündüğümü söyleyebilirim. Tabii ki bu bir olasılık. Ben de oy vereceğim, sonuçta tarafım. O yüzden taraf olduğum noktada daha duygusal bakmalar olabiliyor. Ama en objektif bakabildiğim kadarıyla durum budur. Hatam olursa da affola. Seçimin şu anki düşündüğümüz tarzda gelişmeyeceğini düşünüyorum. İlk 15 gün akrep tutulmasıyla birlikte Türkiye'de dediğim gibi akrep burcu. O yüzden 11 Mayıs'a kadar çok yoğun bir dönem oluşacak. O dönemle birlikte aslında seçimin daha herkesin kafasında netleşeceğini de düşünüyorum. Çok değişken olabilir. Ufak bir ihtimal olsa da seçim günü bile değişebilir. Bu ayın kişisel olarak olumlu günleri de 11, 12, 13 Mayıs. Daha iyi açıların olduğu ama gene de söylüyorum, çok önemli bir iş yapacaksanız 15 Mayıs sonrası retroların ve tutulmaların bittiği dönem sonrasında yapmanızı öneririm. Küresel olarak depremsel günler 17, 18, 19 Mayıs olarak gözüküyor. Geçen ay yaptığım gene depremsel Endonezya taraflarında olabileceğini söylediğim 3-4 Nisan ve 23-24 Nisan'da 7 üstü Deprem olduğunda belirtmeliyim. Önemli bir aydayız. Her şeye rağmen bu noktaya kadar geldiniz. Psikolojik olarak çok zorlu bir 3 sene geçirdik. Tutulmalar, retrolar, gündemler, zor dönemlerden geçtiğimizi düşünüyorum. Hepiniz de biliyorsunuz. Ancak 15 Mayıs sonrasında özellikle Jüpiter'in Boğa burcuna geçmesiyle her şeyin biraz daha açık, net olacağını düşünüyorum kişisel olarak. Birazcık daha sabır. 2 haftayı da kendi halimizde geçirip psikolojik olarak bu baskıdan çıkabildiğiniz sürece her şeyin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Kendimize odaklanalım. Seçim için, siyasi görüşler için lütfen birbirimizi kırmayalım. Umarım bu videoda size katkı olur. Geçtiğimiz ay yaptığımız çekilişi kazanan kişi Hasanova. Özet olarak anda nasıl kalabiliriz demiş. Herkesin kişisel olarak farklı anda kalma çalışmaları vardır. Ama en önemlisi dış etkenlerden uzak durabilmek. Bu dış etkenler sadece çevremiz değil. Ailemiz, ilişkimiz, ilişkimizdeki sorunlar, iş yerindeki sorunlardan tamamen kendimizi ayırıp kendi hayatımıza odaklanabileceğimiz bir çalışma alanı bulabilmeliyiz. Yani yazı yazmak bile o ana odaklanmaktır. Hızlı gitmemeliyiz. Yolda hızlı giderken çevremizdeki bütün güzellikleri kaçırabiliyoruz. Çevremize odaklanmalıyız. Bir noktada sonuç odaklı olmamalıyız. Yol odaklı olabilmek anda kalabilmenin en önemli sırrı olduğunu düşünüyorum. Anda kalabilmek en zorlayıcı noktası olacak bu ilk 15 günün. Bu yüzden anda kalabilmeyi başarmak. Ne yapıyorsanız spor yaparken de anda kalabilirsiniz. Yoga yaparken de anda kalabilirsiniz. Yürüyüş yaparken de anda kalabilirsiniz. Kendimize odaklanmamız önemli olacak. Bu çekilişi kazanan da Hasanova. O da bize yazarsa doğum haritası bir yıllık hediye edeceğiz. Mayıs ayı yorumları böyleydi. Haziran ayında tekrar görüşmek üzere. Haziran ayı çok daha güzel, tutulmasız, retrosuz bir ay. Bu yüzden Haziran ayı yorumlarımız enerjik olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.